Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle Stickman Party oynuyoruz. iki, üç, dört kişilik oyunda bir benzeri olan Stickman Party oynuyoruz. Yanımda Yurdagüller. Hoş geldin Yurdagül.
Hoş buldum.
Arkadaşlar hemen hızlı oyuna girelim. Şampiyonluğa pardon. iki kişi, evet, şampiyonluk dokuz. Seç bakalım.
Seçiyorum. Seçtim.
Kaya düşme.
Tamam. Ben de sahipten kaçış.
Bakalım bakalım. Şeker avı.
Tamam. Alışverişe gitmek.
Hmm. Hmm. Dinamit.
Eğlenceli yarışlar.
Renk değiştir.
Tavuğu yakalamak.
Tavukları pişirmişler. Aa, botları mı açtık biz? Aa, ben onların yüzünden öldüm. Hayır hayır. Arkadaşlar bota yenildim.
Üç puan aldım.
Aa, iki puan aldı. Botlar bile puan aldı. Bot B'ye sen. Sü sü sü. Öldüm. Hile mi yapıyorsun? Hayır.
Öldüm. Sarı kazan.
Neden? Neden sarı?
Ya.
Sarı kazanacak herhalde bütün maçları. Sen beşsin, ben birim. Yeşil aa. Ve sarı da dört. Bakalım neler olacak. Buna ne yapıyoruz ya?
Anahtarları alıp şu kutulara koyuyoruz. Bakabilirsin bile bende bak. Şöyle anahtarı alıyorum, oraya koyuyorum.
Mavi anahtarı göremedim ben.
Anahtarları görmek değil ki.
Öldüm. Tekrar doğdum.
Evet.
Hadi tekrar öldüm. Ha, anahtarı gördüm. Öldüm. Yine öldüm.
Evet, kazanıyorum.
Yine öldüm.
Şunu koydum ve kazandım, aldım.
Ne yapıyorsun? Bir dakika botları kapatalım.
Tamam.
Aa. Allah Allah. Aa şeker, ben bunda çok iyiyim.
Ben de.
Hepsini ben aldım.
Hmm.
Mavi. Mavi geberdi.
Ya da sen şu sensin.
En az benim. Şeker.
Patladım, otuz beş gitti. Hepsi otuz beşer puan. Aa, nasıl patlarım ben?
Ben patladım.
Herkes patladı şu anda.
Ay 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 ay.
Evet, şekerlerimiz gidiyor.
Mavi daha beş yüz doksan beş bin. Al şunu.
Ben kazandım.
Al şunu.
Yani, yani ben kazana kazana.
Yok artık ya. Oynamıyorum.
Yani şu anda bir puanda takıldım.
<laughs> Botlara inmiyorum.
Yani on bir puanım yani şu anda. Şunları alıp kendi şeyine koyacağım. Ama kendi.
Kendi şeyime koyayım. Kendi şeyime koyayım. Aa, beni bayılttı.
Bomba da. Aa. Şu eti.
Ben alacağım eti.
Herkes. Aa.
Kırmızıya verdim.
Ben de size bir tane verdim yanlışlıkla sizinle kenardan geçerken.
Aa, bana ver diyorlar sürekli. Bir şey diyeceğim, mavi yer yok zaten. Yeşil var. Senin yerin de sarı. Nasıl? Ha, siz ikiniz takımsınız, biz ikimiz.
Yanlış. Evet. Evet, size iki tane koydum. O yirmi beş tane size iki tane verdiğim için size yirmi yedi oldu.
Ee? Siz kaç oldunuz?
Ha. Biz bilmiyorum.
Ne bu? Aa! <laughs> Patladı. Yeşil de.
Bu ne lan?
B. B B B B. Hayır, geberdim. İşte bu yeşil de patladı. Hayır. Gel. Hayır.
Hadi. Ben kazandım.
Nasıl ya? Nasıl? En azından ben de iki puan alacağım.
Ben aynı iki puan alacağım sen de.
Niye bu kadar kötüyüm? Elimde olan patlıyor yemin ediyorum.
Aynı yedi puan.
Üç.
<laughs> iki puan aldın. Ay, of yani altı yedi tane oynadık, sen üç puan aldın. İnanamıyorum.
Abi çok zor.
Değil.
Ne alaka?
Hemen gideyim.
Size bir dakikamız var.
Tam bir dakika kalıyor. Aytekin sürekli düşüyor.
Ben şu ana kadar hiç <laughs> düşmedim.
Vallahi mı?
Hayır bir kere düştüm şimdi de. Olamaz. Şu kenara düştüm, düşmek istemiyorum. İki kere düştüm.
Nasıl? En baştan başlayamam, yarı yol gitmiştim. Seni geçeceğim inşallah.
Kimi?
Seni.
Beni mi? Ben beşim. Sen ise ikisin.
Hayır. Oh. Olabilir, seni geçme şansım yok, yok mu?
Yok. Baksana yani süre bitiyor. Ise yediyim ben. Yedi, yedi, sekiz, dört. Olmak üzeresin. Üf ya, ikide bir düşüyor. Ve düştüm.
Hayır. Yuhu. <laughs>
Durmadan <laughs> yeniliyorsun. yirmi puanım.
Beşim.
Aramızda on beş fark var.
Bebeğiyle beraber kaldı. Renk değiştir. Ben buna çok iyiyim. Maslar ilk defa kazanacağım.
Yürü ya yürü.
Hayır.
Hayır olamaz. Alırsam.
Ben aldım.
Olamaz.
Ne yapıyorsun? Mavi daha sıfır.
Sensin o. Mavileri.
İşte ben biliyorum. O öldürme sayısı mı?
Hayır şu kut şunu alırsan çevremizdekileri öldürüyor. Şu yıldızları alırsa puanımız artıyor.
Puan aldım.
Benim şu an kırk beş. Ben kazandım değil mi?
Hayır, sen kazanmadın.
Sarı mı kazandı?
Sarı kazandı.
Ya olamaz. Bakalım. Ya elli beş mi ya? Aramızda on.
Ben sıfırım. Zifiri karanlıktayım.
Bombaları alacağın şeyleri, yıldızlı kutuları alsana. yirmi iki puanım. Çatlayın.
Aa, bir de bu var.
En sonuncu oyunumuz. En son bunu seçmiştik.
Ben bunda çok iyiyim.
Değilim. iki puan. Ben iki tane aldım. üç.
Ben iş aldım.
dört.
Dört aldım.
Hadi.
Gelsenize salak tavuklar.
Gelin.
Heh.
Hop.
Beş.
Sarı kazandı ya. Sarı kazandı ya.
Üf. Pıy.
Tamam mı?
Ya. Hmm. İki puan aldım. Kırmızı pıstı. Ama kazanan kırmızı oluyor.
Yani ben.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.